Bize vermiş olduğunuz destekten dolayı her zamanki gibi sizlere müteşekkiriz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizlere minnettarız. Sağ olun. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Gerek tweetlerinizle, dediğim anda elim boş kaldı. Tweetleri göreceğiz şimdi. Gerek fotoğraflarınızla e, bizlere destek veriyorsunuz. Çok sağ olun, var olun. E, yarın yine en çok izlenenler, en çok konuşulanlar listesinde eminim ki sizlerin sayesinde, sizlerin vesilenizle ilk beşte olacağız.
Erton bir şey sorabilir miyim?
Süphan Karadeniz.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur Sinan abiciğim.
Kaç tane tweet atılmış bu Selçuk ve Talisca ile ilgili? Sayısı var mı?
Ee,
Sayıyı görebiliyoruz mu?
Sadece anketi görebileceğim şimdi. Anketi bir verelim arkadaşlar.
Ha, tamam. Peki ötekini...
Heh, e, onu görebilirim.
Heh.
Onu söyleyebilirim şu anda size.
Bu Atiba'nın heykeli kaç bin tane atılmış?
Geliyorum mesela Sinan abi, özür dilerim. En iyi serbest vuruşu kim kullanıyor? iki bin yedi yüz altmış iki kişi oy kullanmış sadece bak. iki bin yedi yüz altmış iki kişi sadece oy kullanmış. Talisca diyenler yüzde elli altı, Selçuk İnan diyenler yüzde kırk dört. Gelelim erişime. Ben senin ne demek istediğini anladım Sinan abi. Selçuk İnan mı Talisca'da mı diye. Erişim, görüntülenme yirmi altı bin elli kişi görmüş. yirmi altı bin elli kişi. Toplam etkileşim üç bin yedi yüz elli dokuz kişi cevap vermiş. Yani sekiz dokuz bin kişi Selçuk Talisca konusunda yorum yapmış. Gerek oy kullanma, gerek cevap verme, gerek etkileşimde.
Atiba'da heykelde, heykele gelelim.
Atiba'ya gelelim. Atiba konusunda heykele gelelim. altı bin dokuz yüz elli altı kullanılan oy sayısı bir saatte. Bir buçuk saatte. Evet diyenler yüzde elli yedi evet, yüzde kırk üç hayır. Beşiktaş futbol, Beyaz Futbol Beşiktaş taraftarına soruyor. Atiba'nın heykeli köy içine dikilmeli mi? Beyaz Futbol Fırtınası etiketiyle bu anketi başlattık. Evet diyenler yüzde elli yedi, hayır diyenler yüzde kırk üç sevgili seyirciler. Ee, bakalım. Evet. Etkileşime bakıyorum. altmış üç bin iki yüz sekiz kişi görüntülemiş.
Ne diyorsun ya?
altmış üç bin iki yüz sekiz burada.
Vay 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 vay. Ama oy kullanmıyorlar.
on dokuz bin dört yüz doksan, evet.
Niye oy kullanmıyorsunuz ya?
Gö- görüyorlar mesela, diyor ki bana ne diyor mesela, mesela bir tanesi.
Ne alakası var? Niye bana ne arkadaş ya? Kullan işte, oy kullan burada.
Buradan Ömer Turan abime, çok sevdiğim, çok kıymetli Ömer Turan abime buradan sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Ee, bütün arkadaşlar, abilere, dostlara buradan kucak dolu sevgiler, selamlar. Onlar anladılar. Sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum. Ee, başka kim var? Derin analize selamlar, saygılar gönderiyorum.
Yok abi.
Yine İsa Çelik Beyefendi'ye selamlar. Fahrettin Paşa'ma selamlar, saygılar. Duterte'ye selamlar. Metin Yandırmaz Beyefendi'ye selamlar, saygılar. Ramazan Kaya Beyefendi'ye sevgiler, selamlar, saygılar. Ee, benim bir akıl hocam var.
Ya ben böyle...
Çok üstte böyle. Ona da çok sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum.
Ya Dinço sana, Dinço sana yazıklar olsun.
Mustafa Bey'e selamlar. Eyüp Kılıç Bey, Bey'e selamlarımı gönderiyorum.
Tekrar tekrar ee, ama ama en son yine Ömer, Ömer abime, Ömer Turan abime buradan bir kez daha sevgiler, saygılar, selamlar. Süvari binbaşımla beraber. Evet e, tek tek geliyor.
Ya Ertem, Suvari bir maçına selam tamam da bu Dinço bizi sattı.
Ne, yine mi sattı?
<laughs> Yine yayında ya.
Yine mi?
Ya Dinço seyretsene programı kardeşim. Niye açmışsın Instagram'ını, açmışsın? Orada milletle lak lak yapıyorsun ya.
Evet.
Allah Allah. Dinço Perşembe günü ceza olarak seni İzmir'e getiriyorum. Altay, Büyük Altay'ın maçına gidiyoruz. Perşembe günü şey gidiyoruz. Cuma Allah'ın panel var. Panelden de Cuma günü Büyük Altay'ın maçına gidiyoruz. Cuma günü hep beraber. Dinço cezalısın. Tamam mı?
Evet e, sevgili seyirciler devam ediyoruz. E, fotoğraflar tek tek geliyor. E, bu arada Hakan Gündoğar demiş ki Hakan bak harbiden o betonu senin üstüne dökeceğim şimdi. Atiba için heykel dikilmez, beton yetmez, iyi geceler demiş.
Hakan yeter ha.
Yatmak yok. Eğer yatarsan gece gelir uykundan kaldırırım seni. Hakan uyumak yok.
Çok tatlı çocuk.
Uyumayacaktık. Bak ne dedik?
Çok tatlı.
Sırayla uyuyoruz, nöbetleşe uyuyoruz, uyumayacaksın.
Bu Hakan, bu Hakan var ya, beni telefon.
A Spor'un çiçeği sevgili kardeşim. Kardeş kanalımız A T V, A Spor'un çiçeği.
Ertem. Ertem bu Hakan, bu <laughs> çiçeğe falan benzemiyorsun.
Çiçek çok da çiçeğe benzemiyor tipi de. Çiçek mi çiçek, kaktüs.
Kaktüssün.
Dikenli kaktüs.
Kaktüsün kralısın Hakan. Bu Hakan var ya, bu Hakan.
Rasim Ozan'a aşığım diyor biliyor musun?
Bu Hakan işte problem var işte Hakan'da. Bu Hakan sen biliyor musun sevgili seyirciler? yirmi dakika benim gibi adamı işletti biliyor musun telefonda?
Heh geldi Beşiktaş.
yirmi dakika gelir Beşiktaş yürüyor. yirmi dakika bu Hakan telefonda beni işletti, taklit yaptı, beni işletti biliyor musun arkadaşlar? Yani demeyin de benim gibi akıllı şeytanım ya bu Hakan. Ya Sinan ya falan dedi. Böyle ses değiştirdi biliyorsun kim yaptığını. Söylemeyeyim ismini. Adamla, adamla beni işlettin Hakan. Senin alacağın olsun.
Ya ne günlerdi değil mi <laughs> diye diye.
Ya günlerdi Sinan, ne günlerdi ya.
Hakan Gündoğar.
<laughs>
Hakan. Hakan sana biliyorum yapacağımı ben. Ee, tekrar tekrar.
Hakan, Ali Cansun ve
Benim çok özel bir grubum var, sevgiler selamlar.
ve Adam Spor Levent. Benim kadro, benim ekibim. Üçlü, müteşem üçlü. Değil mi?
Evet.
Bir de Sedat var. Bizim Sedat Yeşilkaya var. Orada o grupta.
Özel grubuma buradan sevgiler selamlar. Benim özel grubuma kucak dolu sevgiler selamlar.
Hadi bakalım. Sabiha Gökçen.
Saygıdeğer isimler var. Çok özel isimler, onların hepsine selamlar saygılar. Ee, Konya'dan selamlar Ali Kuzucu, Mesut Gökmen. Ee, Atiba heykeli dikilmeli diyor. Cansu Ersoy tabii ki Talisca demiş. Furkan otuz sekiz otuz sekiz. Garanti değil ama Beşiktaş Başakşehir'i yenerse garantiler demiş.
Ertem ver bakalım ses.
Hasan Yüksel tabii ki Sabri Sarıoğlu demiş. Sabri'ye selamlar. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Emre Zabunoğlu orada.
Bak Rahman'a bak Rahman'a.
Beşiktaş İstanbul'a geldi.
Vay Rahman ya.
Beşiktaş geldi. Evet.
Evet, Trabzon'dan dört üçlük bir galibiyetle dönen, tarihi bir galibiyetle dönen Beşiktaş İstanbul'a geldi. Şenol Güneş ve Ahmet Nur Çebi'yi görüyorsunuz. Arkadan Tosic geliyor. Siyah beyazlı taraftarlar da Beşiktaş'ı bekliyor dışarıda. Şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj elde etti çünkü Beşiktaş. Ee, Perşembe günü de Lyon maçı var. Onun öncesi hem moral hem de önemli bir avantaj var. Dediğimiz gibi Beşiktaş'ta işte Bek, Gökhan İnler var, Ömer.
Siyah beyazlı taraftarın alkışları var. Gökhan Gönül geliyor. Gökhan, önemli bir galibiyet. Oğuzhan. Quaresma, are you play is Lyon is Thursday? Quaresma'nın da bir sakatlığı oldu. Quaresma'nın da bir sakatlığı oldu. Perşembe günü büyük ihtimal oynayamayacak. Biz takımla beraber dışarı çıkalım. Yoğun bir tezahürat var. Siyah beyazlı taraftarlar çok önemli bir avantaj elde etti. İşte meşaleler yanıyor şu an. Büyük bir coşku var. Beşiktaş puanını altmış bire çıkardı. Ve maç fazlasıyla en yakın rakibinin sekiz puan önüne geçti. Büyük bir coşku var. Göz gözü görmüyor Gökhan. İşte yoğun, inanılmaz bir meşale ve coşku var. Beşiktaşlı taraftarlara büyük sevgi var. Abubakar'a gördüğünüz gibi şu an. Siyah beyazlı taraftarlar adeta şampiyonluğu kutlar gibiler. Şampiyonluk provası yapıyor Beşiktaş taraftarı. Hem de Perşembe günü oynanacak Lyon maçı öncesi siyah beyazlı oyunculara moral veriyorlar. Çocukları, işte Gökhan Gönül'ü görüyorsunuz. Dumandan o da etkilendi. Atiba Hutchinson'ı bekliyor Beşiktaş taraftarı. İşte futbolcular da dumandan oldukça etkilendi. Atınç var. Atınç'a sevgiseli var şu an. Dediğimiz gibi adeta şampiyonluk provası yapıyor Beşiktaş taraftarı. Göz gözü görmüyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Oğuzhan Adriano'yu görüyorsunuz. Bugün belki de Barcelona'da böyle bir coşku yaşamadı. Maçın önemli yıldızlarındandı. Dördüncü goldeki gol sevinci dikkatle görülmeye değerdi Adriano'nun. Babel geldi. Babel de elinde kamerasıyla taraftarı çekiyor. O da adeta bizim görevimizi üstlenmiş durumda. Ryan Babel. İnanın çocuklar tezahüratı var. Şu an Beşiktaş'a büyük bir moral aşılıyorlar. Perşembe günü oynanacak maç öncesi. Tabii Beşiktaş'ın önünde iki tane Lyon maçı var. Lige verilecek bir ara nedeniyle üst üste iki tane Lyon.
İki tane Lyon maçı oynayacak Beşiktaş taraftarı. Tolga Zengin geldi. Ona da büyük bir tezahürat var Beşiktaş taraftarında. İşte gördüğünüz gibi Tolga Zengin'le de barışıyor bugün Beşiktaş taraftarı. Büyük bir sevgi seli var Tolga Zengin'e. Gördüğünüz gibi uzun zamandır beklenen an Beşiktaş'ta Tolga Zengin'le Beşiktaş taraftarı arasında büyük bir sevgi var Tolga'ya. Alkışlar var, Cenk var. Yoğun bir duman, meşale. Atiba'yı bekliyor. Beşiktaş taraftarı kahramanını bekliyor. Heykeli yapılsın dediği Atiba'yı bekliyor Beşiktaş taraftarı. Yoğun bir duman var. Ben de özür diliyorum.
Emre'nin sesini bir alın. Emre'yi bir rahatlatalım. Emre'yi bir rahatlatalım. Beşiktaş taraftarı Atiba Hutchinson'ı bekliyor. Ee, Emre şöyle bir rahat rahat öksürsün, bir su içsin orada arkadaşlar, kulağına söyleyin. Ee, Beşiktaş marşını da verelim alttan. Beşiktaş taraftarı ikinci şampiyonluğu bekliyor. Siyah beyazlar gerçekten şampiyonluğa çok yaklaştı. Tabii önümüzdeki hafta Türkiye'nin merakla beklediği referandum var. Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçecek olan bir referandum var. Bu referandum sebebiyle liglerde maç oynanmayacak. Ama sonraki haftada yine ligler devam edecek. Beşiktaş şimdi iki gün tatil yapacak. Sonrasında Perşembe günü Olimpik Lyon'la oynayacak. Muhtemelen Ricardo Quaresma oynamayacak diyorlar. Beşiktaş taraftarı Atiba Hutchinson'ı bekliyor. Muhteşem bir coşku var havalimanında. Beşiktaş taraftarı şampiyonluk şarkıları söylüyor. Siyah beyazlı taraftarlar şampiyonluk şarkıları söylüyor. Alalım, açalım.
Şu an e, Beşiktaşlı görevlilere bile büyük bir coşku var. A takım otobüsüne bile büyük bir sevgiseli var. Beşiktaş Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan şampiyon gibi uğurlandı. Perşembe günü oynanacak maç öncesinde az önce de dediğimiz gibi iki tane Stockholm'u bekliyoruz diyor şu an Beşiktaş taraftarı. İki tane Lyon maçı var önünde. Ardından da Adanaspor ve Başakşehir maçları var Beşiktaş'ın. Şenol Güneş'in de dediği gibi şampiyonluğun şu anda Rıdvan Akara'da bir tezahüratı var Beşiktaş taraftarının. Bugün attığı tweet nedeniyle Beşiktaş yönetimi görevine son vermişti ama şu an Rıdvan Akar lehine de tezahürat yapılıyor. Büyük bir sevgi var. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda sesi alalım.
Beşiktaş taraftarında büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. Emre'ye gidelim.
Hareketler ve e, küfürler de oluyor. Söyleyeceğiniz bir söz yoksa e, bitirelim isterseniz yayını.
Sağ ol Emre. Sağ ol Emre'ciğim.
Çünkü
Emre çok sağ ol. Çok teşekkürler. Zor şartlarda orada, zor şartlarda, dumanın içinde zor şartlarda e, gerçekten çok güzel bir yayın yaptın.
Şimdi Ertem,
Beşiktaş'ın gelişini sadece Beyaz T V kameraları görüntüledi. Beyaz Futbol ekibine, Mehmet İzmirlioğlu kameraman kardeşime ve Emre Zabunoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, e, fotoğraflarınız geliyor.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Lig Başakşehir maçından sonra eğer Beşiktaş Başakşehir'i yenerse
Evet.
tur atar. Yani matematiksel olarak da garantilemese de tur atar ama.
Tur atlar diyorsunuz.
Yani on on iki puan, on iki puan, on üç puan fark olur.
Anladım.
Muhtemelen. Muhtemelen on iki buçuk, on iki on üç puan fark olur. Tur atar.
Tur atar.
on iki puan altı hafta kala, yedi hafta kala on iki puan önde Başakşehir'de olsa tur atar.
Doğru.
Adanaspor'da şampiyonluğa oynasa o da tur atar. Yani o kadar fark atan bir takım son altı haftada on üç puan kaybetti de vermez. on iki on üç puan yani.
Soru şu. Beşiktaş,
Soru, sorunu sormadan önce söyleyeyim mi?
lütfen.
Beşiktaş Başakşehir maçından sonra tur atar Ertemciğim. Yendiği an.
Anladım.
Yendiği an bayraklarınızı hazırlayın.
Beşiktaş'ın kalan maçları bir gelsin.
Bayraklarınızı hazırlayın. Bayraklarınızı balkonlara, camlara, duvarlara, çarşılara, her yere asın Beşiktaşlar. Başakşehir maçından sonra bayraklarınızı hazırlayın.
otuzuncu hafta Beşiktaş Fenerbahçe ile Vodafone Arena'da oynayacak. Şunu diyebilir misiniz? Hadi Başakşehir maçını geçtikten sonra Beşiktaş Vodafone Arena'da Fenerbahçe maçıyla beraber şampiyonluk turu atabilir mi?
Zaten Ertem ondan evvel Başakşehir'i yenerse atar da. Fenerbahçe maçında zaten Fenerbahçe maçında tamamıyla bir prestij maçı olur. Beşiktaş çok rahat oynayacak. Niye rahat oynayacak? Çünkü e, sadece puan kayıpmış falan filan değil, prestij için oynayacak.
Beşiktaş taraftarı Başakşehir'i yenip mi şampiyon olmak ister? Fenerbahçe'yi Vodafone Arena'da yenip, yenerek mi şampiyon olmak ister?
Ayrı ama zaten bak en büyük hedef zaten Şenol Hoca'nın da birinci hedefi, Beşiktaş taraftarının da birinci hedefi, Beşiktaş'ta futbolcuların da birinci hedefi. Sahasında Fenerbahçe'den kupanın rövanşını almak.
Hı hı.
Kupada yenildiği için. Zaten o maç farklı. Bak o maç farklı arz edeceğiz o maçı. O maç farklı bir organizasyon.
Doğru.
Beşiktaş Fenerbahçe maçları, Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Beşiktaş bu maçlar farklı bir ambiyans Ertem.
Fotoğraf verelim.
Ayrı, ben onu demiyorum. Ben diyorum ki Beşiktaş Başakşehir maçından sonra zaten turunu atar. Ümraniye'ye On binler gider.
Hı hı.
Gidemez zaten. On binler yani Başakşehir'den, Başakşehir stadından köprüyü geçerken konvoylar halinde Ümraniye'ye gider. Belki kaç saatte gider oraya.
Doğru.
Ama Vodafone Arena'daki Fenerbahçe maçı farklı bir ambiyans. Onu lig olarak görme.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onu farklı bir maç olarak gör.
O başka bir şey diyorsun. Evet.
O bir hesap maçı da diyebilirsin.
Doğru.
Ha, ne hesabı? Ha, futbolla ilgili diyorum. Yani kupada seni saf dışı bıraktı.
Tabii canım herhalde.
Sen de orada oynayacaksın. Yani geçen hafta ben ne dedim? Beşiktaş takımı Vodafone Arena'da, Vodafone Arena bir boğaların geliyor böyle, anladın mı? Matadorların havalı havalı geldi. Beşiktaş orada bir boğa. Matadorlar havalı havalı geliyor. Ondan sonra onları matadorları alıyorlar, sedyeyle bırakıyorlar kenara. Beşiktaş Vodafone Arena'da rakiplerini böyle yapıyor. Ben de geçen Fenerbahçe maçında çok iddia kaybettim. Ha bir daha da ne Ertem bana soruyor maç ne olur? Çocuklar arıyor ne olur? Yorum bile yapmıyorum. Aman diyorum kardeşim. Herkes çeviriyor. Yolda çeviriyor, orada çeviriyor, burada çeviriyorlar. İşte biz Paper'ın kapısında çocuklar çeviriyorlar, aşağıda çocuklar valiler çeviriyorlar. Senin abi maç ne olur, maç ne olur? Hep genelde iddia bahis. Ben sizi yanıltmayayım çocuklar diyorum. Aman beni dinlemeyin siz diyorum. Ben ne söylersem de tersini yapın siz diyorum. Bazılarına da. Ona abi işte sen diyorlar şey mi yapıyorsun hep diyorlar. İşte e, kardeşim diyorum totem motem bilmem. Ama ben Fenerbahçe, işte Beşiktaş maçlarını çok fazla yorum yapmak istemiyorum sonuçla ilgili. İçimde o. Ama Beşiktaş Fenerbahçe Vodafone Arena'daki maç benim için de farklı bir maç.
Peki soru şu. Anket de yaptım. Çok değişik bir anket. Hadi bakalım. Eğer Beşiktaş Sinan abinin dediği gibi Medipol Başakşehir maçında şampiyonluğunu ilan ederse, herkes çok iyi dinlesin, özellikle Beşiktaşlar ve Fenerbahçeliler lütfen. Beşiktaş Medipol Başakşehir maçında şampiyonluğunu ilan ederse Vodafone Arena'da Fenerbahçe Beşiktaş'ı alkışlar mı?
Alkışlamaz.
Bence de alkışlamaz.
Alkışlamaz. Alkışlamaz.
Alkışlatmazlar mı?
Hayır, alkışlamaz. Fenerbahçe taraf, Fenerbahçe futbolcu alkışlamaz abi. Alkışlamaz. Alkışlamaz.
Ama düşünsene. Öyle bir şeyde Fenerbahçe takımı sahaya çıkıyor.
Keşke.
Beşiktaş çıkarken alkışlıyorlar böyle.
Keşke. Nerede, nerede gördük Ertem bunu ya?
Beşiktaş taraftarı da Fenerbahçe'yi ayakta alkışlar değil mi?
Yok abi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne güzel olur ama ya.
Bu ortamlara gelemiyoruz bak. Bir türlü bu fanatizm var. Bugün işte Rıdvan Akar tweet atıyor. Oradan Beşiktaş taraftarları diyor ki hala Rıdvan Akar, anladın mı Rıdvan Akar, Rıdvan Akar diye.
Evet.
Doğru mu? Değil. Trabzon taraftarı bugün Rıdvan Akar'ın attığı bu tweet'i hak etti mi? Hak etmedi.
Hayır.
Öyle şey olur mu?
Hiç, hiç, hiç.
Ağır. Ağır. Rıdvan Akar'ın attığı tweet ağır.
Beşiktaş yönetiminde Rıdvan Akar'la ilgili o da ağır. Hepsi ağır. Hep keskin olmuş Ertem. Hepsi keskin.
Doğru.
O da sert, o da sert olmuş yani.
Doğru.
Onun için yani bizim Apo değil mi ya?
Abdülkerim abiye benziyor.
Apo. Nerede bu?
Evet evet.
Apo ha? Bizim Apo.
Abdülkerim abi. Sevgili seyirciler, e, fotoğraflarınız, tweetleriniz geliyor. Burada e, bu arada Mustafa Özer Beyefendi'ye de sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Mustafa Özer Bey'e kucak dolusu saygılar, selamlar. Evet e, sevgili seyirciler, e, anketimizi yaptık. Sinan abiye de bir nefes aldırayım. E, Batuhan İşleyen soru şu. Beşiktaş Medipol Başakşehir maçında şampiyonluğunu ilan ederse arenada Fenerbahçe Beşiktaş'ı alkışlar mı? Ki bana göre biraz zor gibi, hani daha erken herhalde.
Ben alkışlamaz diyorum ya. Ben net söylüyorum Ertem.
Erken de olur gibi geliyor yani Başakşehir maçı ama.
Ertem zaten maç kavgalı geçer.
Evet.
Maç gergin geçer. Maçtan sonra kimse kimseyi falan alkışlamaz.
Yo yo sahaya çıkarken mesela böyle hani Beşiktaş Vodafone Arena'ya şampiyon gelirse.
Yok abi ne diyorsun yok ya. Ya yok Ertem nerede <laughs> ya?
Batuhan İşleyen tabii ki de hayır demiş.
Yok Ertem ya.
Ee, Eyüp J K demiş ki alkışlarsa bu hareket Türk futbolunda çok büyük devir olur demiş. Cem istemez demiş. Ali Kuzucu. Efendi Beşiktaş diyoruz ama efendi olmaz, bunu demiyorum.
Bir dakika dur, ben sana bir soru daha. Ben sana ben sana soruyorum.
Kartal asla alkışlamazlar demiş.
Fenerbahçe Fenerbahçe şampiyon olmuş.
Hı hı.
Garantilemiş, İnönü'ye geliyor.
Evet.
Yani bizim Vodafone Arena'ya geliyor.
Arena'ya evet.
Beşiktaş futbolcular sahaya çıkarken Fenerbahçe'yi alkışlar mı?
Taraftar Beşiktaş sahaya çıkartmaz. <laughs> Bu kadar basit. Taraftar Beşiktaş sahaya çıkartmaz. Öyle bir şey olursa. <laughs> Olur mu? Aynen.
İşte net. Ertem yok. Onlar, ben bunları istemiyorum arkadaş. Alkışlamalarına falan gerek yok. Birbirlerini yemesinler, birbirleriyle kavga etmesinler, dövüşmesinler. Rıdvan Akar'a bir daha buradan söylüyorum. Gerek yok. Senin gibi kibar bir adama bu fanatik bir tweet'e gerek yoktu. Gerek yok.
iki bin yedide ver ver. iki bin yedide su savaşlarını hatırlıyor musun Sinan abi?
Gerek yok.
Ya Sabri ile Rivaldo'yu koymuşlar ya. <laughs> Twitter'da Sabri ile Rivaldo'yu yan yana koymuşlar.
Niye ki?
Hani en iyi serbest vuruşu kim kullanıyor diye.
<laughs> Sabri de iyi atıyor, bazen atıyor. Sabri de.
Sakarya'ya gidiyor top. <laughs> Top Sakarya'dan çıkıyor.
Sabri de.
Sabri'yi çok seviyorum. Bak Yağmur Hanım var ya, ben Sabri'yi ve ailesini çok seviyorum. Yağmur Hanım'ı da çok seviyorum. Buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. O kadar barışık bir aile ki Sinan abi. Yağmur Hanım bile evde Sabri'ye bu tip espriler yapıyormuş. Sabri de bu esprileri çocuk çok iyi kaldırıyor, biliyor musun?
Abi Sabri'yi de sen Sabri'yi bile sen Sabri ile ilgili biliyorsun değil mi bizim buradaki Ertemciğim, ben sen bilim Sabri ile biliyorsun kadro dışı kaldı.
Dünya beyefendisi bir adam, dünya hanımefendisi bir kız. Buradan e, çok sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Barış, hani barış sağlanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi biziz.
Tabii bizim program yüzde yüz.
Bizim programda Sabri ile ilgili çok burada sözler de söyledik. Sabri'yi biz de severiz. Profesyonelliğini severiz. Ayrıca burada ben ne dedim Sabri ile ilgili? Bir futbolcu on üç on dört senedir bir takımda ve Galatasaray gibi büyük bir takımda kalıyorsa bu futbolcu benim için çok önemlidir, büyük profesyoneldir, değerlidir.
Aynen.
Bakın kulisçi olsan En fazla üç sene dört sene sonra yalanların çıkar, patlarsın, kovulursun. Tamam mı? Kötü niyetli olsan bunların hepsi ortaya çıkar. Demek ki bu çocuk iyi bir çocukmuş. Bu çocuk iyi bir profesyonelmiş. Demek ki bu çocuk kulüpçü değilmiş. Adam gibi profesyonelmiş. on üç on dört sene Galatasaray gibi bir takımında profesyonel olarak üst düzey oynuyorsan, kalıyorsan demek ki doğru adam mısın kardeşim. Sabri gözlerinden öpüyorum.
Evet. Buradan Mehmet Daniska'ya ve sevgili eşi Arzu'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Mehmet abime kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sevgili Arzu'ya kucak dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Ali Çakır, e, lise arkadaşım, bence Sergen Yalçın en güzel serbest vuruş kullanıyor demiş. E, sevgili seyirciler, Özgür Bal.
Bak ne demiş? Özgür Bal ne demiş? Özgür Bal. Özgür Bal iki bin on bir yaptı. Yine kırk bin kişi önünde kudurtacağız sizi, sabırlı olun demiş. <laughs> Sinan abi takmıyorsun beni. K T K on. Beni takmıyorsun abi ya demiş. Ne yazdın ki? Sinan abi ne yapıyorsun demişsin. İyi koçum ben ne yapalım işte. Arkadaşlar geldi burada işte yiyoruz içiyoruz.
<laughs> Sinan abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz görmüyor musun ya? Allah Allah.
Sinan abi ne yapıyorsun?
otuz hafta yine bir otuz, bekleyin otuzuncu hafta yine geliyor Fenerler. Çok güzel. Bak bunlar ya bunlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle şeyler yazın.
Tabii ya.
Bunlarda sıkıntı yok. Fenerbahçe. Bunları ben severim ama böyle hakaret. Birbirinize hakaret ediyorsun. O ona hakaret ediyor. O ona dalıyor. Aynı durumda olsa Beşiktaş da alkışlamaz. Daha büyük büyükler arasında böyle jestler olmaz. Katılıyorum. Gerek de yok. Gerek de yok. Siz alkışladınız mı Nisan'da şampiyon olduğumuzda? Doğru söylüyorsun. Gerek yok arkadaşlar. Ben Ertem bunu soruyor. Beşiktaş'tan başka konu, takım konu. Arkadaşlar bu akşam <laughs> Beşiktaş'ın başı vardı. Yarın Fenerbahçe, ondan sonra Galatasaray. Sırayla hani kimin bugün Fenerbahçe olsaydı Fener konuşacaktık. Güzel kardeşim benim. Bizi sen takip etmiyor musun?
Sinan abi sakın yorum yapma.
Buyur Ertem. Malatya Spor'lu konuşun. Malatya Spor'da gider.
Sinan abi sakın yorum yapma. Çok komik. Bak çok sakat.
Buyur Ömer Ağan, Ömer Ağan mesaj atmış.
<laughs>
<laughs> Hadi Kemal. Üç aydır Allah.
Hadi Kemal üç aydır birinci maddedeyiz.
Allah seni kahretmesin ya.
Daha sırada on yedi, daha on yedi madde var demiş.
Ya Ertem nereden buluyorsun ya? Biz de seni özledik Ömer Ağan. Kardeşim benim.
Hadi Kemal üç aydır birinci maddedeyiz.
Ömer Ağan öpüyorum seni canım benim. Biz de seni özledik.
Domini Forte. En güzel serbest vuruşu Domini Forte kullanıyor. Domini Forte her vurduğu gol oluyor.
Erdoğan.
Domini Forte'ye selamlar.
Erdoğan resim attı. Resim atmadın ki Erdoğan. Erdoğan resim at da yayınlayalım. Erdoğan Durmaz kardeşim. Batman'dan şey yapıyorsun. Batman'dasın da seni seviyoruz.
Ya çok güldüm ya.
Ama resim at. Aynı resmin gelmedi ki. He? Atmadı ki. Ama içeride Onur'la hesaplaşacağız. Bu benim tıraş, tıraşımı, Mevlüt'teki tıraşımı verdi ya. Yine Dinçer'den ses yok. Yine bu Dinçer yayında. Eğer Dinçer... Abi Dinçer yine yayında ya. Ya Dinçer yazıklar olsun sana ya Ertem.
Evet.
Ya Dinçer'e bak yine yayında ya. <laughs> Görüyor musun? Bak ya. Ya görüyor musun ya? Adam Instagram'da yine yayında.
Bir şey bulamıyorum.
Abi bu Dinçer'in...
Selamlar Dinçer'ime.
Abi Dinço, bu Dinço'nun Instagram'ını...
Dinçer kardeşim benim, yarışıyoruz şu anda. Rating rekorları kırıyor Dinçer Azapan bir tanesin.
Ya Dinço bu, bu Dinço'nun Instagram'ını bir hackleyemiyorlar mı?
Sevgiler Dinçer.
Hackleyemezler mi?
Yapmasınlar ya. Yazık, Dinçer'ime selamlar.
Geçen gün Dinço'ya sordum biliyor musun? Erto. Geçen gün Dinço'ya sordum. Dinço dedim bir ay cezaevinde mi yatmak istersin? Yoksa bir hafta telefonumu alsınlar. Abi cezaevinde.
Şaka yapıyorsun ya. Allah korusun ya.
<laughs> Allah korusun da. Ha telefonunu mu alsınlar Dinço elinden dedim. <laughs> Tamam mı? Telefonunu mu alsınlar dedim. Yoksa şimdi ben Dinço'yu hikayeye koyuyorum ya mesela.
Evet, evet.
Devamlı telefonda. Daha hiç kafayı kaldırmıyor. Oturuyoruz mesela. Devamlı Dinço telefonda. Diyorum ki Dinço. Ya kardeşim diyorum. Bu telefonu diyorum senin diyorum sana diyorum söylüyorum. Anket yapıyorum. Yapalım mı bir anket? <laughs> Dinço'nun telefonu mu alınsın bir ay?
on bir numarayı ver. on bir numarayı ver.
Yani, Allah aşkına bu Dinço'nun telefon, telefonunu hackleseniz, Instagram'ını hackleyin arkadaşlar. Hackleyin bunu. Hackleyin.
Rıfat De Souza en iyi frikikçi Van Hooijdonk demiş. Futboldan nefret ederdim, karateciydim. Abisi almış bir gün antrenmana götürmüş, maça götürmüş. İki tane gol atmış, sonrasında futbola aşık olmuş.
Çok terledim. Beni alsana ekrandan, çok terledim ya.
Futboldan nefret edermiş Ricardo Quaresma ve karateci imiş. Ee, ama sonrasında işte Ricardo Quaresma bugünlere geldi ama Olimpik Lyon maçında çok büyük bir sürpriz olması lazım. Allah'tan bir mucize olması lazım ki inşallah oynar.
Hakikaten mi ya?
Olimpik Lyon e, karşısında oynasın. Olimpik Lyon sahasında Lorient takımına dört bir mağlup oldu sevgili seyirciler.
Lorient.
Efendim Lorient.
Lorient. Lorient değil ya. Lorient diye geçer ya.
Lorient diye okunuyor ya Lig birde. Lorient diye yazıyor ya, Lorient diye.
Ama Lorient diye geçer.
Evet evet Lorient diye geçiyor. Serkan Dündaroğlu da beni uyardı. Ben de Lorient, Lorient dedim.
Ben Lorient biliyorum.
Lorient diyor.
Ben Lorient. Ben gittim. Hayır. Lorient.
Serkan.
Lorient. Lorient diye geçer.
Ben diyor yaşadım diyor orada diyor.
Fransa. Bilemiyorum ben. Ben de gittim oraya, Lorient diyorlar bana. Atsınlar arkadaşlar. Orada Fransa'da yaşayan arkadaşlar atsınlar.
Anket yapıyoruz. Lorient mi Lorient mu? <laughs> Her şeyi anket yapıyoruz bugün. Çay mı içelim kahve mi içelim efendim?
Ama en güzel Dinço. En güzel Dinço. Bir ay hapis mi, bir hafta telefon mu? <laughs> Dinço.
Evet. Olimpik Lyon dört bir yenildi sahasında o takıma işte <laughs> sevgili seyirciler. Birazdan anket yapacağız ismiyle ilgili. Futboldan nefret ederdim, karateciydim diyor. Ee, Olimpik Lyon e, son haftalarda böylesine bir yenilgi almadı. İşte bu yenilgi inşallah Beşiktaş yenilgisinin de habercisidir. Quaresma e, karateciymiş önceden. Sakatlığı ciddi diyor arkadaşlarım. Sevgili seyirciler, tweetlerinizi okuyorum. Şimdi tweetlerinizi okuyorum. Tweetler ekrana e, geliyor. Fotoğraflar gelsin. Rıfat De Souza en iyi frikikçi Van Hooijdonk, Ali Özdemir, Avusturya'dan selamlar Sinan abi ve Ertem abim demiş. Gökhan Demir, evin güzelliğine bak. Ver tam ekran. Şu fotoğrafın güzelliğine bak Sinan abi. Tam ekran verir misin? Fotoğrafın güzelliğine bak. Te nineme bak, nineme bak, nineme.
Harika. Kalsın bu resim.
Nineme bak, teyzeme bak.
Bu resim kalsın.
Evet. Fotoğraflar böyle gelsin. Semih İnal ve ailesine selamlar, saygılar buradan. Muhteşem bir aile, yılın ailesi.
Bu resim kalsın.
Kucak dolu sevgiler. Gökhan Demir, Alex mi Hacı mi demiş. Yüz kere Hacı, bin kere Hacı, milyon kere Hacı. Benim cevabım. Ee, Cem, Cem Baba.
Ee, geçtim Cem Baba. Deniz Topçu keşke öyle davranış sergileseler demiş. Fenerbahçe alkışlasın diye. Batuhan Demir demiş ki ulan gece gece demiş.
Ne olmuş ya?
Ee, Harun Ege yaptığımız anketten dolayı yani Fenerbahçe alkışlar, Beşiktaş alkışlar mı?
Abi diyor.
Ee, Harun Ege bu yaz Süper Kupa maçında Beşiktaş penaltılarla kaybettikten sonra Galatasaray'ı alkışladı unutmayın demiş. Doğru. Edebiyat öğretmeni alkışladı bilmem ama eğer U E F A'da yarı final oynarsa bence Fenerbahçeliler kesinlikle teşekkür pankartıyla çıkacaktır. E, bak bizim adamımız çıktı.
Cevdet.
Edremit'ten Cevdet abime bak benim be.
Cevdet kardeşim benim. Kardeşim Cevdet nasılsın, iyi misin?
Cevdet abi kaşlar bıyıkları geçmiş ama ben sana söyleyeyim bak.
Cevdet benim ha.
Kaşları vallahi büyüksün. Cevdet abiyle aramız çok iyi.
Cevdetçim.
Haftalardır böyle yazışıyoruz.
Yazın biliyorsun ben Cevdetçim neredeyim biliyorsun değil mi? Karaağaç'tayım. Karaağaç'tayım. Köydeyim orada.
Cevdet abi.
Arthur'da Tilkicik Koyun'da Fox Beach'teyim, oradayım ben. Biliyorsun. Anladın değil mi yeri? Anladın.
<laughs> Sinan abi.
Arthur. Arthur deyince Halil amcama selamlar Arthur'a.
Cevdet abi önce saçları kuruluyor sonra kaşları kuruluyor biliyorsunuz havuzdan denizden çıktıktan sonra.
Ben dinçer o yüzden.
Cevdet abi baş tacımsın Cevdet abi. Seni çok seviyoruz. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar yazıyorlar.
Bizim programımızın bir numarası.
Evet arkadaşlar Allah'ın izniyle ölmezsek Cuma günü Altay'ın, Büyük Altay'ın maçına geleceğim.
İbrahim Karabacak selamlar.
Altay, Büyük Altay.
İbrahim Karabacak selamlar. Ferhat Demir selamlar. Şükrü Gök Hüseyinoğlu'na selamlar. Türköz'e, Oğuzhan Türkez'e selamlar.
Hep aynı tweetler geçiyormuş çocuklar.
Ali Akgün'e selamlar. Evet arkadaşlar şu tweetleri değiştirin artık. Onur'a selamlar. Fenerbahçe değil Onur demiş ki Fenerbahçe değil tüm Türkiye alkışlayacak. Avşar Bey Yılmaz demiş ki e, sence demiş. Buğra Korkut demiş ki sevgili Buğra Korkut e, kardeşim çok önemli bir takipçimiz. Tabii ki şampiyon Beşiktaş herkes alkışlayacak demiş. Sedat Değişgel demiş ki Ertem Bey nasılsınız? Sinan abiye sormuşlar ben de size sorayım demiş. İyiyim.
Tebrik ederim Yüksel'cim.
Ferhat Demir, ee, Sefer Turgut.
Yüksel kardeşim maçtan önce dedi ki Sinan abi maçı dedi Beşiktaş dört üç alacak dedi, biliyor musun? Seninle beraber otururken telefonla geldi. Yüksel'cim tebrik ediyorum seni.
Yalnız bu fotoğraf için gerçekten çok güzel yorumlar yapılıyor.
<laughs> Ya harika bir resim ya. Versen onu.
<laughs> Ya bu muhteşem bir...
Versen o resmi.
Ha, vereyim mi?
Ver kitlensin televizyon.
Yemin ediyorum gülmekten ölürüm.
<laughs> Verilir mi ya Ertem? Ertem ne yapıyorsun?
Ertem.
Ertem sağ.